Aa,
Aa, kimse yok mu burada?
merhaba. Beni Katerin gönderdi. Sizin yardımınıza ihtiyacınız varmış diye duyduk.
Aa, evet. Aa, ben Xiangling. Ve şu koca taşıncık da Gouba.
Memnun olduk Chang. Memnun olduk Gouba. Bana gezgin diyebilirsin. Bu arkadaş da Paimon oluyor.
Evet, memnun oldum. Benim sorunum şu an aşırı derecede aç olmamız. Yemek yiyemiyoruz çünkü akşama kadar önemli işlerimi halletmem gerekiyor. Ve bu yüzden de bana yardımcı olabilecek birileri gerekiyordu. Ve galiba o şanslı kişileri bulduk. Tabii yardım edersiniz. Ve bu arada karşılığını tabii ki de vereceğim.
Tabii yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. Küçük ayıcığın karnını doyurmaktan da memnuniyet duyarız. Tatlı bir şeye benziyor.
Gouba bazen aç olduğunda bayağı bir huysuz olabiliyor da. Yani dikkatli olsanız iyi olur. Aa, sizin göreviniz bana bambu toplamanız. Ama sadece o değil. Bekle, bir dakika. Neredeydi benim liste? Bir dakika. Hı. Aha, evet buldum. Bambu, bu evde. Ağaç yaprakları ama evet herhangi bir ağaçtan olur zaten. Sonra ağaç sütü lazım. Patates ve havuç olacak. Bu da sonlarda. Neymiş? Bambu, ağaç yaprakları, ağacın sütü, patates ve havuç. Bu kadar. Şimdiden teşekkürler.
Tamamdır.
Aynen öyle. Bunlar kısacası bana lazım olan şeyler. Malzemeleri buraya benim yanıma getireceksiniz. Ondan sonra ben burada güzelce ısıtacağım, kaynatacağım. Sonra Gobacığımın karnı şişene kadar yedireceğim. Goba'nın karnı doyduktan sonra benim diğer işime gidebiliriz.
Tamamdır. Hadi gidelim Paimon. Görevleri hemen yerli yerine getirelim.
Tamamdır, hemen peşindeyim.
Aradığımız şeyleri buradan toplayabiliriz.
Evet, bence de.
Önce bir ağacın sütünü bir çıkartalım. Gel Paimon.
Tamam, çıkartalım bakalım.
Şöyle sağalım ağacı.
Umarım bu ağaçtan süt elde edebiliriz. Ha tamam böyle.
Vay, çok akıllısın gezgin. Ağacı çok güzel seviyorsun.
Vay canına. Neyse. Şunları da alalım. Yaprak da lazım bize.
Aynen öyle. Toplayalım bakalım.
Of, yapraklar üstüme yüzüme yüzüme geliyor. Öf. Bizim gerçekten banyo almamız gerekecek. Banyo yapmamız gerekecek.
Bence de Paimon çok kötü kokuyor.
Tamam. Her yer yaprak oldu. Gel. Şimdi. Şimdi. Yaprak ve sütlerimiz hazır. Şuradan hemen havuçlarımızı toplayalım.
Tamam. Havuçları toplayalım bakalım.
Evet. Tamamdır. Havuçlar da hazır. Patatesler de. Son olarak bir şey daha var mıydı?
Aa, başka ne var? Bir şey daha var sanki.
Galiba yoktu. Aa, bir de tabii ki de.
Aa, doğru. Lan bu.
Of. İyi ki buraya daha önce bombalar ekilmiş ya. Tamam.
Aynen, iyi ki.
Şunları kıralım bakalım. Bayağı da bambu yetişmiş burada. Az sayıda var ama uzun olmaları gayet yeterli olacaktır bence.
Evet, bence de.
Bu kırılmadı. Allah Allah. Neyse bunu... Tamam geldi. <clears throat> Gel Paimon gidelim. Görevimizi bununla tamamlamış olduk. Bakalım ne kadar para verecek. Of. Neyse hiç yoktan o ayıcığın karnını doyurmuş olacağız. Yine mutlu edici yani. Şuradan gelmiştik. Paimon nerede? Evet. Umarız içeridedir bu sefer. Ve evet içeride. Yaşasın. Evet merhaba.
Aa, demek geldin.
İstediğiniz malzemeleri getirdik. Şöyle atayım size. Şöyle. Tamam.
Aa, çok iyi, çok iyi. Tamam. Gayet iyi. Evet, her şey tam gibi görünüyor. Listemde her şey uyumlu. Ve bayağı bir havuç getirmişsiniz. Teşekkürler.
Bol bol havuç topladık.
Ama bunun için ekstra bir ödeme almayacaksınız. Ona göre ha. Her neyse, hadi kaynatmaya başlayalım. Önce bir şunlarla Gouba'ya güzelce bir yemek yapayım bari.
Güzel.
Ne yumurtası acaba bu? Baksana Paimon.
Evet, bu çok büyük bir yumurta. Ne acaba?
Büyük bir yumurta. Bayağı büyük.
Al bakın babacığım. Nam nam. Tamamdır. Gouba karnını güzelce doyurdu. Şimdi sırada benim bazı yapmam gereken işlerde.
Evet.
Evet, öncelikle yapmamız gereken işler bizim birazcık zorlayıcı işlerimiz olacak tabii. Umarım sizi çok fazla yormuyorumdur. Yorgun görünüyorsunuz çünkü. Özellikle arkadaşım.
Dayanabileceğini düşünüyorum ya. Biz neleri atlattık yani.
Evet, ben gayet iyiyim. Tamam o zaman. Silahınız var mıydı?
Evet, silahım var.
Güzel. Hadi gidelim o zaman.
Neden sormuştunuz? Yoksa savaşa mı gidiyoruz?
Evet, savaşmamız gerekiyor. Yaşasın savaş! Burada diğer şehirlere nazaran daha canavar vardır ama sorunumuz canavarlardan öte. Biz bu canavarları kullanıyoruz. Etrafa sorun çıkarttıkları için öldürmüyoruz. Tabii ki etrafa sorun çıkartırlar ama şehrin içine geçemiyorlar tabii ki. Şehrin dışına çok fazla çıkan vatandaş olmadığı için ve çıkması da genellikle yasak olduğu için böyle insanlar kimse sorun yaşamıyor yani. Biz de ama biz tabii ki de bunları öldürüp yememizde hızlı olsun diye kullanıyoruz. Akşama Eugene isimli bir tane idolümüz var. Şarkı çıkartmıştı. Onun konserini yapacak. Havai fişekleri gösteri falan da olacak. Bazı önemli kişiler de orada olacak. İlginizi elbette çekecektir. Eğer çok fazla paranız yoksa bilet almanıza yardımcı olabilirim.
Yok, hayır. Biz aslında ücretsiz bir bilet hakkı kazandık.
Aa, ne güzel. O zaman akşam yine orada görüşürüz. Aa evet, işimize dönecek olursak şuradaki ağacı görüyorsunuz değil mi? Buradaki ağaç bizim soy ağaçlarımızdan bir tanesidir.
Kaç yıllık olduğunu tam olarak size söyleyemeyeceğim ama bayağı eski bir ağaç olduğunu söyleyebilirim. Boyutundan da görürsünüz zaten. Bu ağacın etrafına bazı zehirli tohumlar yerleştiriyor canavarlar. Yaratıklar. Öncelikle o zararlı bitkileri oradan temizlememiz lazım. İşte bu yüzden kılıçlarımızı kullanırız. O zehirli bitkileri keseceğiz. Sonra bu zararlı bitkileri buraya eken yaratıkları onları öldürmemiz gerekiyor. Biz gittikten sonra tekrar zehirli tohumlar koyamasınlar ki. Bunun karşılığında da hem Gouba'yı doyurduğunuz için hem de bana bayağı bir yardım ettiğiniz için size bir miktar para vereceğim. Ben de çalışan birisiyim sonuçta.
Evet, haklısınız. Gerçekten de bayağı eski bir ağaç gibi görünüyor.
Aa, şunlara da bakın. Bir sürü var. Bunların hepsini tek tek sökmemiz lazım ve elinizi sakın ha değdirmeyin yani. Çünkü zehirliler.
Onun için bıçağı kullanıyoruz.
Şu kesici aletle kesebilirsin işte. Köküne doğru.
Tamamdır. Bunun için çapa daha elverişli olmaz mı? Şu an elimde tutuyorum. Havuçları toplamak için kullanmıştım.
Ama kökünden çıkartırsanız bir daha çıkar. Direkt o bitkiye zarar vermeniz lazım ki bir daha zarar çıkmasın.
Anlıyorum. Düşmanlara hasar vermek gibi.
Çünkü tohum bir kere ekilmiş. Toprak kirletilmiş o yüzden.
Tamam.
Şimdi istersen her birini tek tek yardımlaşarak keselim. Şimdi ben kökünden değil de işte dibinden mızrağımla keseceğim. Sen de dibinden tutup fırlatırsın.
Tamam. Tamam. Güzel.
Şimdi sıra bunda.
Şimdi buna.
Tamam. Güzel.
Ah, bütün besinleri tabii ki bunlar alıyor. Tamam. Ah. Hop. Hop. Tak.
Aa, bir de şurada var.
Az kaldı az. Ah. Tak.
Evet.
Hop. Ah tamam. Oldu.
Evet, hepsi bitmiş gibi görünüyor.
Evet, kurtardık ağacın hayatını.
Oh, tamam. Şimdi şöyle. Buraya çiçeklendirme yapalım. Bak gördün mü? Ne kadar da güzel.
Aynen öyle.
Biraz gübre ektim. Bu ağacın dibinde olacak. Yakında daha iyi hissedecektir.
Evet, yaşamaya devam edecek.
Başka şu an daha işimiz kalmadı. Hadi saraya geri dönelim ve sana ödemeyi yapayım.
Şu dağ yabanileri ne konmayacak mıydık buradan?
Daha yabanileri burada değil henüz.
Ah güzeldi. Şu çok biraz kirli bir işti ama.
Yarısını şimdi, yarısını sonra vereceğim. Şimdi daha yabanilerin yanına gidiyoruz. Aa, görüyor musun? İlerideler.
Evet, kamp ateşini görüyorum ve orada farklı bir canavar türü var. Daha önce karşılaşmadığım türden.
Onlar mekanik robotlar. Ve golem gibi bir şeyler. Bayağı güçlüdürler ama. Dikkatli olmanız sizin yararınız olur. Dikkati elden bırakmayalım ama. Bu canavarlar öldüğünde bu ağacı tekrar kirletemeyecekler.
Aynen öyle. Yavaştan gidelim mi o zaman?
Gidelim.
Çok fazla sayıları var. Gördüler bizi.
Saldır.
Yavaşlık veriyor şu büyükleri.
Galiba başaramayacağım. Hayır. Başarabiliriz.
Ha.
Olamaz, yakalandım.
Çok zorlar.
Ha. Paimon da savaşıyor.
Olamaz. Tam bir tanesi öldü. Bir tane daha gitti.
Ay golem.
Kemikleri çıkıyor içlerinden.
<laughs> Son vuruşu ben yaptım goleme.
Tamamdır. Hepsi öldü herhalde.
Evet, hepsini temizledik.
Oh.
Evet, öyle görünüyor.
Karşılaştıklarım gibi değillerdi yani.
Bunlar bayağı güçlüydü ya. Al bakın, bu senin mızrağın galiba.
Ah, sağ ol. Mızrağımı düşürmüşüm. Ah, biraz zorladı ya. Düştüm ama sonra da ayağa kalktım. Evet. Ahem. Yardımınız için teşekkürler. Aa, unutmadan ödemenin diğer kısmını yapayım hemen.
Evet.
Cüzdanımı yanıma almıştım ama nerede? Gouba sende mi?
Yerini kırıyorsun Paimon.
Ben hiç bir şey yapmam.
Evet, Gouba'daymış ya.
Tamam.
Evet, ödemenin diğer kalan kısmı.
Teşekkürler. Güzel. Daha ilk günden kazandığımız paraya bak. Güzel.
Evet, bayağı iyi.
Gel.
Bu ağaç artık huzur içinde büyüyebilir. Ve yaşlanmaya devam edebilir.
Zaten yaşlı ama. Bakalım nereye kadar gidecek. Daha çok ömrü var.
Hadi biraz oturalım, dinlenelim.
Tamam, olur.
Akşam birlikte gideriz.
Evet.
Ah,
Akşam birlikte gideriz.
tamam.
Daha sonra alırız. Dur şunu ben birazcık daha öne alayım. Evet. Ah. Nereden geliyorsunuz? Buralı değilsiniz galiba.
Mondstadt'tan geliyoruz işte. Uzun bir yolculuk. Sonunda, uzun bir hikayenin sonunda buradayız işte.
Aa, Mondstadt. Şu şövalyelerin Favonius şövalyenin bulunduğu yer değil mi?
Aynen öyle.
Evet, duymuştum. Oranın Arkonu eski formda değil diye söylüyorlar. Onlar size söylemiş galiba.
Tabii o kadarını bilemeyeceğim. Ne de olsa bir gezginim.
Mondstadt'ta da değilim.
Yani.
Eskiden tanrıyken şimdi ise sıradan bir oğlan hali gelmiş. Şiirler, şarkılar yazıp sokaklarda o şarkıları, şiirleri okuyormuş. Akşamlara kadar içip alemlere akıyormuş. Diğer konuya yakışmayacak şeyler açıkçası. Tabii ki başkalarının arkonlarını sorgulamak bana düşmez. Bizimki de emekliye ayrıldı yani. Morax. Keşke görebilseydiniz onu. Çok yakışıklıydı.
Şu an evinde değil mi?
Yani evet öyle ama şu an misafir kabul etmiyor yani. Arada bir çok nadiren patronu Huta ona iş verdiği zamanlarda dışarı çıkıyor. Onun dışında hiç dışarı çıktığını görmedim.
Anlıyorum.
Ah, gençliğinde olsa büyük hikayeleri var. Gençliğinde Inazuma'nın Arkonu olmanın Raiden Shogun'la savaşmışlığı da var. Morax'ın.
Vay canına.
Tabii ki Raiden Shogun acaba şu an ne yapıyordur?
Raiden Shogun tahminimce Inazuma'dadır şu anda. Ben de Inazuma'ya gitmeye çalışıyordum ama Mondstadt'ta kiraladığım tekne yarı yolda battı. Zaten küçük bir tekneydi. Bir tane fırtınayla kapışamadı yani. Sonra bir tane gemiye rastladık. Gemi de buraya doğru geliyordu ve gemiye binip buraya geldik işte. Bu dünyayı çok bilmiyorum zaten. Normalde uzaydan geliyorum ben de. Bu gezegenli değilim yani.
Aa, sen demek işlerden gelensin.
Evet, öyle de denilebilir.
Sizlerin farklı elementleri de kullanabildiği söyleniyorlar. Bu doğru mu?
Evet, bütün elementleri kullanabilme kabiliyetim var.
Vay canına. Seni elementleri kullanırken keşke görebilseydim. Bir ara boş zamanında takılabiliriz.
Tamam, olur. Bana burayı tanıtırsın. Bayağı büyük bir yer. Kendi tek başıma zor olur yani burası.
Çevre edindikçe zaten etrafta yavaş yavaş öğrenirsin. Daha burada çok kişi var. Yuji, Yao, Yayo yani. Başka Hutao'dan bahsettim. Morax'ımız var da onu görüp görebileceğimizi bilmiyorum. Aa, burada şu an Arkon'umuzun yerine çalışan birisi daha var. Bulutların hakimi. Kendisi dağlardan geliyor. Kendisi dağın başında bir mekanı vardı. Orada yaşıyordu. Ama şu anda burada. Oradan indi yani. Onu pek görmedim ama yanlış bilgi vermek istemiyorum. Sadece söylentilerden söyledim. Öğrencileri falan var. Birkaç öğrencisi var. Kendisinin şehre ineceğini duyunca onları da umarım tanırsınız. Çok iyi insanlardır.
Elbet bir gün karşılaşacağımıza eminim. Daha yeni geldim ne de olsa. Daha ilk günümden bu kadar kişiyle tanıştım.
Aa, hava fark ettim de kararmaya başladı. Şey yapalım, yavaştan hazırlanalım.
Evet, ben zaten hazırım. Her zamanki gibi. Biz Paimon'la hazırız. Sizi bekliyoruz o zaman. Hemen şu kapının önünde.
Tamamdır.